Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Vallahi ben bugün böyle tempolu bir güne başladım. Sabah saat 10'da evden bir çıktık. Hiç evlerde hiçbir şekilde temizlik yapmadan, yatağımızı bile toplayamadan hemen hızlı bir şekilde hazırlandık, evden çıktık. Çünkü bugün çocukların Almanya'da dün okullar açıldı, öyle söyleyeyim. Dün okullar açıldı ve dün artık evde yapılması gereken son derslerin yapılıp bugün derslerin teslim edilmesi gerekiyordu. Neyse biz dün bayağı böyle bir <laughs> ders yaptık evde. Neyse ilk önce Gülşen'in okula gittik. Derslerini daha önce işte tatilde yaptığımız ve tatilden önce yaptığımız dersleri, kitapları, notları, her şeyleri teslim ettik. Yeni ders notlarını teslim aldık. Ondan sonra bankada bir iki ödeme işlemlerim vardı. Ondan sonra bir iki BioBelinda hakkında bir iki üyeyle görüşmem vardı. Onları hallettim. Daha sonra Mikail'in okuluna gittim. Mikail'in okulundan sonra Türk marketine uğradım. 3-5 böyle eksiğimiz vardı. Onları aldım. Dönüşte de çiftliğe uğradım. Biliyorsunuz ben çiftlik bölgesinde yaşıyorum. Çiftlik yani her türlü yani olduğum bölgenin her tarafı, dört bir tarafı çiftlik. Taze 30 tane yumurtalarımı da aldım. Şimdi neler almışım hızlıca size onları bir göstereyim. Ondan sonra fırına tavuk incik atacağım. Tavuğun incik kısmını atacağım, but kısmını. Onu hemen güzel böyle bir sosunu hazırlayalım. O böyle sosunu çekerken, böyle sosun içine çekerken hemen 2 dakika şöyle hızlı bir şekilde odaları bir süpürelim, bir toparlayalım. Ondan sonra tekrar yine burada buluşalım. Ama ilk önce sizi şöyle şuraya koyayım ve göstereyim neler almışım diye. Şöyle kasada şöyle bu helal şekerlerden vardı. 2 tane şöyle tuzlu şeker aldım. Böyle hep küçük paket oba peyniri aldığım için bu bizde hemen <laughs> bir haftada bitiyor. Hatta bir hafta sürmüyor bile. 700 gram. Ama bunu biz çok seviyoruz. Hepimiz de çok seviyoruz. Çok güzel oluyor böyle domatesle falan. Böyle obanın bir tane peynirini aldım. Bir tane brokoli aldım. Salçam bitmişti. Tukaş'ın salçasını aldım. Daha sonra Almanya'da tek kişili halde evlerde görüşebiliyoruz. O yüzden yarın arkadaşım gelecek. Çocuklar bu kişi sayısına 12 yaşın altındaki çocuklar Bir birey olarak <laughs> sayılmıyorlar. O yüzden yarın arkadaşım gelecek kızlarıyla birlikte. Yani ne olmuş oluyor? Evde iki kişi, arkadaşım bir, ben de iki kişi olarak evlerde görüşebiliyoruz. O yüzden yarın arkadaşım gelecek öğlen. Çünkü kendisi de BioBerlin'de üye olmak istiyor ve direkt siparişine girmek istiyor. O yüzden dedi ki bunu birlikte yapalım. Geçen günü benim gittiğim arkadaşımdı bu arada. Kolej arkadaşım. O yüzden şöyle milföyler aldım. Çünkü dedi ki kahvaltı yapıp geleceğim dedi. Annesinde kahvaltıya gidecekmiş. O yüzden bir şey hazırlama dedi. Ne yapacağım? Bu benim meşhur Alman kekimden yapacağım sizlere. Hemen böyle fırından çekince böyle kokuslu. Efendim kızım.
Bir tane kurabiyenin içinde kağıt çıktı.
Evet yazı.
Bir de kuş.
Çok güzel. Demek.
Okuyabilir misin?
Gleich.
Kurabiye neye benziyordu biliyor musun? Bir tane.
Ich weiß, ich kenne das. Das sind gedichte Kekse.
Anne şu muşulu görmelisin sen.
Onu da görmüştüm ya okulun önünde. Göstermiştin. Ya çok güzel. Aa çok güzel. Evet. Güzelmiş. Her neyse.
Ne?
Evet Ömer Halis de şeker yiyor. Tamam. Dur bakalım oğlum. Ne diyordum? Ha, şu meşhur Alman kekimden yapacağım. Üzeri böyle hani şeyliydi, Hindistan cevizli olup hatırlarsınız. Çünkü bir ara yapmıştım. Çok moda olmuştu. Herkes yapıyordu YouTube'da. Üzerine hemen böyle çıkınca sıcağıyla soğuk krema dökülüyor. Sıvı krema, her neyse onun tarifini zaten yarın vereceğim. Onu yaparım dedim. Bir de şöyle milföy yaparım diye düşündüm. Ondan sonra peynirli ve kaşarlı milföyler yaparız. Yarım kilo et aldım. Niye bu sefer böyle az az aldım bilmiyorum. Çünkü hani aylık alışveriş vaktim geldiğinde yine gider toptan yaparım diye. O yüzden bugün böyle çok toptan alışveriş yapmak istemedim. İncik aldım. İncikler kaç kilo gelmiş? Tam 1 kilo 100 grammış. Kuzu şey aman kuzu demişim. <laughs> Tavuk incik. Daha sonra şöyle Gürsoy'un fındıklarından çıt çıtın şu soyalı fıstık mı deniyor buna? Yok, baharatlı fıstık. Bir de kendime şöyle kahve yanıma leblebi. Daha sonra şöyle 3 kök pırasa. Bir de şöyle kabak aldım. Bir <laughs> mutfak kazaları. Kabak pişiresim var birazdan. Bunu bayağı fazla aldım. Şimdi birazını kesip hemen böyle ocağa koyup ondan sonra kaymağım da var evde. Ocağa koyup pişireceğim. Bir de dediğim gibi çiftliğe gittim. Şöyle 30 tane çiftlik yumurtası aldım. Orta boy. Neyse ne yapıyoruz? Şimdi şunları hemen şöyle bir kaldırayım. İnciklerimi güzel yıkayayım. Ondan sonra sizler birlikte onu çok güzel böyle bir soslu baharat hazırlayalım. Neler koyduğumuzu sizlere de göstereyim. Ondan sonra onu tepsiye dizelim ama tepside hemen altını açmayalım. Bir yarım saat bekletelim ki içine baharatlarını çeksin.
Yanına bugün patates yapmayacağım ama bulgur pilavı yapacağım. Şöyle domatesim kaldı mı bilmiyorum ama şöyle soğanlı, biberli, domatesli güzel bir bulgur pilavı yapmak istiyorum. O da zaten bize yeter bugünlük. Böyle bakalım. Haydi ellerimizi kollarımızı sıvayalım ve yemeğe de temizliğe de girişelim. Evet, hemen şimdi ne yaptık? Tavuklarımızı güzel. Şundan yapayım ama hiç gerek yok. Tavuklarımızı güzel yıkadım. Ve şimdi hemen yapacağım sosun içine neler katacağımı sizlere söyleyeyim. Şimdi çok değil, şu kadarcık şöyle bir kaşık yoğurt. Hatta hadi şöyle tam tepeleme değil de tam bir kaşık olsun. Ay canım yoğurt çekti. Daha sonra canlarım benim, şöyle hakiki zeytinyağı 2 kaşık. Oh mis. Daha sonracına efendim bulaşık makinesine giderken çalıştırmıştım. Bitmiş. Güzel yıkanmış mı? Orası meçhul. Bakacağız şimdi. Tavuk baharatı şöyle 2 tatlı kaşığı, bol baharatlı olsun istiyorum. Daha sonra köri. Oh mis gibi bir tatlı kaşığı köri. Karabiber atmayacağım. Şöyle çok az bir şey. Woo! O çok oldu. Acılı çünkü bu. Dur bunun yarısını alacağım. Tatlı toz biber. Evet, tatlı toz biber dedik. Su. Birazcık değirmenden sarımsak kurusu ve Ups, vallahi acele işe şeytan karışır derler de doğru yani. Şöyle bir tatlı kaşığı da salça. Şimdi ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Evet. Bunu güzel böyle karıştırıyoruz.
Evet, 2 tatlı kaşığı. Şey az geldi. 2 çorba kaşığı pardon. Sıvı yağ. Birazcık daha sıvı yağ demişim. Zeytinyağı ilave ediyorum. Ve şöyle. Tamam, şimdi oldu. Bakın. Böyle güzel bir sos elde ettik. Tavuklar var ya, çıtır çıtır nar gibi kızarıyor bununla. Evet sevgili takipçi kankalarım. <laughs> Bir dakika, şöyle azıcık yukarı kaldırayım sizi. Şuradan görüşeyim şöyle. Tavuğumu yaptım. Bakın. Hatta şöyle bir ekran fotoğrafı vereyim. Hops! <laughs> Kayıyorlar. Tavuklarımızı güzel baharatlarıyla buluşturdum. Siz de gördünüz, izlediniz. Böyle ince ince güzel bir şekilde her taraflarına sürdüm. Şimdi bunu bir yarım saat, yani benim evde evleri tamamen şöyle toparlayıp hemen yatakları toparlayıp evi bir süpürmem yarım saatim alacak. Çok fazla alacak çünkü ev hani pis değil. Sadece hafif bir dağınıklık var. Onu hemen toparlamam lazım çünkü saat 3. Aslında akşam oldu ne gerek var ama yok olmaz. Eğer bugün şimdi böyle bırakırsam yarına ikimisi daha kötü oluyor. O yüzden mantarlarım vardı. Baktım mantarlar bayağı böyle kötü olacak, içleri böyle kararıyor. Bunları da dışlarını soydum. Böyle yanında çıtır çerez niyetine iyice böyle yanlarına kavrulsun. En son üzerine birer dilim kaşar peyniri eklerim. Ondan sonra onu da o şekilde pişiririm. Şimdi bunu fırına koyayım. Burada bir yarım saat demini alsın. Ay hep demini alsın diyorum ya. Şöyle bir yarım saat orada dinlensin. Ne yapıyoruz? Hemen hızlı bir şekilde, hızlı çekimle evleri şöyle bir jet hızıyla temizliyoruz. Ondan sonra mutfakta ne yapacağız? Bulgur pilavı yapacağız.
Evet, ne yaptık hemen yarım saat içinde. Ben yarım saat uğraştım ama siz eminim izlerken bir dakikada <laughs> benim yarım saatte yaptığım temizliği izlemiş olacaksınız. Şöyle bir lavabolara bir bakayım. Bir şey var mı yok mu? Bir saniye sizi şuraya şöyle koyayım. Şöyle. Evet, hep saçlarımız oluyor mutlaka şurada. Şöyle bir. Öyle çok derin temizlik yapmıyorum, üstten yapıyorum. Çünkü zaten yarın öğlen arkadaşım gelecek. Ellerim bekleyin şöyle. Tam burada da bir şey yok. Bir lavabonun içinde saç vardı, Gülşen'in saçları. Burası temiz. Burada bir şey yok. Çünkü yarın zaten sabahtan çok güzel temizlik yapacağım. Arkadaşım gelmeden önce. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Mutfağa geçelim hemen. Bulgur pilavımızı ocağa atalım. Ondan sonra fırınımızın altını da açalım. Birazcık da dudağıma ne var ya? Dudaklarım hep kupkuru. Demin Hindistan değildi, Pakistanlı arkadaşımı gördüm, Bina'yı. Geçenlerde de konuştuyduk. Buradan hemen böyle birileri dedikodu arayacaklar ya, ona soruyormuşlar. Diyormuşlar ki niye artık Özlem'le görüşmüyorsun? İşte küstünüz mü, şöyle mi oldu, <laughs> böyle mi oldu? Vallahi çok komik buradaki insanlar. Tabii ki küsmedik ama onun çocukları 12 yaşın üstü. Ve biz çok fazla oluyoruz bir yere geldiğimiz zaman. Onlar ailecek görüşüyorlar. Şimdi ben bu korona olayından dolayı çok fazla hani gitmemeyi tercih ediyorum. Hani o yüzden, yoksa ki telefonla her zaman görüşüyoruz. Demin de annemlerin orada 2 dakika annemlere uğramıştım. Bir yandan da şuradan telefonumu alayım. Annemlere uğradığımda gördüm. Diyor ki Schwester diyor, warum meldest du dich nicht? Du Hexe diyor bana. Cadı diyor, hiç diyor şey yapmıyorsun ya artık diyor, arayıp sormuyorsun. Neyse bakalım bugünlerde mutlaka onunla da görüşürüz. Ay, elimde tripodla sizle her yere gidiyorum.
Evet, şimdi gelelim mutfağa. Evet, şu an saat 4 ama ev temiz oldu. İçim rahat oldu. O elektrik süpürgesini orada bıraktım çünkü Gülşen şimdi odasını hafif şöyle bir oyuncaklar karışıkmışmış. Oyuncakları toparlayıp ondan sonra kendisi süpürmek istiyormuş. Öyle bakalım, geldik buraya. Tabii ki mutfağımı temizledim, çıktım ama bakın gelin görün ki oturma odasındaki pislikler buraya gelince otomatikman burası yine dağıldı. Neyse, sorun mu? Değil. Hemen şimdi 2 dakika burayı toparlayıp ondan sonra bulgur pilavımı da ocağa atayım. Benim günün ilk kahvesini yaptım. Şöyle bol köpüklü bir kahve yaptım, hazırladım. Kabağı bugün yapamıyorum çünkü hiç şekerim kalmamış, onu fark ettim. Artık yarına nasipmiş. Onu da oraya koydum böyle süs gibi. <laughs> Hatta şöyle bir tane ekran fotoğrafı alayım. Evet. Bunu bulgur pilavımı böyle domatesli, soğanlı, biberli, salçalı diye hayal etmiştim. Ama Mikail öyle istemedi. Anne ne olur normal sade yap dedi. Kahvemin şeyini de şöyle şuraya koyayım. Ve fırınıma bakın ne kadar çok kirlendi. Bütün yağlar sıçradı. Aman Allah'ım, aman ne kadar güzel kızarmış görünüyorlar. Bakın. Ay oraya ne olmuş ya? Vallahi kocaman gelmiş ya. Oysa ki fırını daha önce silip de koymuştum içine. Neyse bir şey olmaz. Az sonra Biobelinda'nın yağ sökücüsüyle hemen yağ ve kir lekesi ilacıyla hemen hallederiz. Şimdi ne yapacağım? Şeylere birazcık kaşar peynir koyup ondan sonra fırını kapatacağım. Böyle bakalım. Mutfağa gidelim çünkü artık yemek saatimiz. Yemeklerimiz de pişti. Onlar son şeyleri yaparken ben burada servislerimizi hazırlayacağım. Ondan sonra artık bugünün kapanışını da yaparız. Aslında bugün sizlerle şey paylaşacaktım. Neydi o? 5 ay 5. tüp mide ameliyatı. Ay şuradaki şeylere bakın. 5. aydaki tüp mide ameliyatımı doldurdum. Ve bu ay ne kadar kilo verdim, kaç kilo verdim ve şu an güncel kilomu sizlerle paylaşmadım. Bunun videosunu dün çektim ama onu editlemek birazcık vaktimi alacak zannedersem. Dün çok vaktim olmadı çünkü BioBelinda ile alakalı da çok ciddi bir şekilde böyle çalışma içerisindeyim. Bu arada BioBelinda ekibime katılmak isteyenler varsa onları da beklerim. Aşağıya Instagram adresimi veya mail adresimi bırakacağım.
Hatta Instagram'dan bir bayan cep telefon numarasını bırakmıştı ama onu bulamadım. Ertesi gün kendisine döneceğimi söyledim ama Instagram'da mesajlar o kadar <laughs> çok yoğun oluyor ki şu an orada zannedersem bir 100-120 mesaj var. Çünkü dün bir anket düzenlemiştim. Bugün işte kim ne yemek yapıyor diye. Oradan da böyle bayağı böyle bir story'lere cevap verme kısmı olunca kaybettim. Eğer kendisi bana tekrardan ulaşırsa çok sevinirim. Böyle. Aa, bakın bu arada ben çok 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 beni çok seven bir takipçime selamımı söyleyecektim. Bak kızı Rukiye. <laughs> Rukiye'ciğimin annesi Fatma Hanım. Buradan sana kucak dolusu sevgilerimi ve selamlarımı iletiyorum. Ben seni tamamen unutmuşum. Kızın sana sürpriz yapmak istedi. Beni çok çok sevdiğini ve her gün kaçırmadan izlediğini söyledi. Buradan kucak dolusu sevgilerimi ve öpücüklerimi sana yolluyorum Fatma Hanım. Annemin soyadını söylemene gerek yok. Kızın Rukiye'den sana sürpriz dersen o zaten kendisini bilir dedi. Çok teşekkür ederim Fatma Hanımcığım. Güzel desteklerin için. Beni böyle severek her gün takip ettiğin için çok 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 teşekkür ederim. Rabbim güzel gönlünüze göre versin inşallah. Diğer tüm takipçilerim size de kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Evet, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Her neyse, ne yapalım? Hemen şimdi bir yemeklerimizi şuraya çıkartayım. Sizlere göstereyim. Servislerimizi yapalım. Ondan sonra artık ne yapalım? Bugünün kapanışını da yapalım. Ve evet sevgili takipçi kankalarım, bakın tavuklarımın çıtırlığına laf yok. Şöyle mantarlarımız da bu şekilde oldu. Bu da Mikail'in en sevdiği şekil. Bulgur pilavı bol tereyağlı. Ve şöyle sunumumuz da bu şekilde. Böyle bakın. Nar gibi kızarmış tavuklarımız ve mantarımız. Ne diyoruz? Benden, bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videom inşallah bugün editini bitireceğim. Ve yarın inşallah Allah nasip ederse tüp mide serüvenimdeki 5. ayımı sizlere anlatacağım. Elimden geldiğince bugün onun editini yapmaya çalışacağım ve yarına sizlere yetiştireceğim. Ama bugünlük artık bizden bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Bay bay.